Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız ama dünyaya bağlanamıyor diyor. O zaman parkur yerine sizlerle birlikte şimdi bir tane PvP haritamız vardı hatırlıyorsanız. O PvP haritasında Plants vs Zombies ve Enderman'ler vardı. En son Plants vs Zombies kazanmıştı ve artık elimde zombiler, yani daha güçlü zombiler ve şeyler var. İşte göstereceğim size. Onları savaştıracağım. Artık 4 grup var. 4 gruptan oluşacak. Ama mod yüklemeyi unuttum. Ben hemen modu yükleyip geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi her tarafı temizledim. Önceki videodan izleyebilirsiniz. Çok kirlenmişti. Plants vs Zombies'ler her yerde, her taraftaydı. Ben de temizledim onları. Onları savaştırmıştım Enderman'lerle ve kazanan tabii ki de Plants vs Zombies karakterleri oldu. Bakalım bu sefer ne olacak? Gelecek inşallah. Heh, girdim. Abi sakin, ne oluyor, ne oluyor? Ben seni buraya koymadım. Daha seni savaştıracaktık. Sen fragmanda gösterecektik seni. Ne yapıyorsun? Dur. İçime girdin. Ben içine girdim. Öl öl. Ha, bu şimdi anca ölür. Ölmüyor ki. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Neyse, umurumda değil şu an.
Neyse bunları atlayalım. Şimdi şuradan duvar aldım. Oha, Enderman lan. Enderman. Kafamda Enderman şeyi var. Ay, şunu alacağım. Şimdi buraya geliyoruz. Şöyle hop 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 hop. Şöyle neyse şöyle bir tane daha koyalım. Bum. Bunu da koyduk. Tamam. Şurada ortakini şey yapacağız. Tamam. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya ne koysak? Buraya görüyorsunuz böyle şeyler var. Şimdi zombi koyalım şöyle bir dakika. Bu ne? Spawn zombi diyor. Bu ne? Ben bunu bir dışarı denemem lazım, ne diye merak ettim. Belki zombi sürüsünden değildir. O yüzden diye. He, Enderman sürüsünden bu. Tamam. Enderman sürüsünden. Yaşlı Enderman. O zaman Enderman'ı de şuraya koyalım, dur. Şuraya bir yer yapalım. Enderman'lar içinde. Şöyle. Biraz değişik olacak ama olsun. Yaptım tamam ama dur. Şurada olsun şeyi. Tamam. Bir tane yaşlı dede koyalım. Şöyle yaşlı dede ne ya? Buraya bir tane zombi. İki tane koyalım bundan. Niye olmadı ya? Zombi. Ay.
Ya niye olmuyor agacığım? Neyse bunu atlayalım. Bu zombiyi atlayalım. Şunu alalım. Enderman biliyorum. Koyalım şunu. Tamam. Bu ne? Bakalım. Yalnız çıkamıyorum. Heh, tamam. Şöyle şuraya bir yere koyalım. Ateşe koyalım. He, şeyden.
Sağ
Ne varmış ya?
Şuraya koyalım.
Su azaldı mı?
Ton. He, ne oldu?
Bir dakika şöyle.
Bilmiyorum valla.
Ne oldu ki?
Bilmiyorum, su azaldı mı? Ben de yapayım mı?
Şöyle şöyle.
Şey mi, bu suyu ödemez mi acaba bizim? Kesmediyse. Hiç kesilmez ya. Şunu bakayım.
2-3 tane borcum mu var?
Vardır.
Niye ödemiyorsun?
Öbürleri otomatik canım, öbürleri otomatik talimata verip böyle kalır. Ben de geçen götürünce de onu yatırmadım herhalde. Öyle
Savaşı başlatmayı ilan edemiyorum. Çıkın. Serbestsiniz. Savaşın. Çıkabilirsiniz. Niye savaşmıyorsunuz ya? Ha. Burada savaşma var. Ayrılın birbirinizden. Ayrılsanıza lan. Ne yapıyorsunuz burada? Bunlar çiftleşiyor, aile olmuşlar.
Düşündüğüm gibi olmadı. Niye? Düşündüğümden daha kötü oldu. Oğlum. Oğlum hadi hadi savaş. Oğlum savaşsanıza ya. Yerde bir şeyler oluyor. Önceki videomuzda da aha, bunların bunu mu var? Bunlar mı vardı lan? Ben bunları hiç görmedim. Anne. Doğsana doğsana. Buralar karıştı da hiç kimse savaşmıyor birader. Şimdi ben gelirim var ya, bunlar benim içime eder. Hayatta kalmayı alıyorum. Bakalım ne yapacaklar bana. Ayarlar diyorum. İçime ediyorlar. Ağzın açık niye savaşmıyorsun? Sana bakamam. Ağzın açık savaşsana.
Lan bunlar bana da vurmuyor lan. He, bunlar şeydeki Plants vs Zombies. Uçuyor lan bu, ne oluyor lan? Alo? Lan bunlar niye beni vurmuyor? Abi? Allah Allah. Şşş. İso musun neysindir artık. Savaşsana benimle. Ha, vursana bana. Ha, benim canımda ne oluyor? Bir şey var benim canımda. Ben Slenderman miyim? Niye Slenderman gibi gözüküyorum? Doktor ne oldu doktor? Doktor musun? Belli değil. Çıldıracağım. Niye savaşmıyorsunuz? Çok kolaymış çünkü. Ondan dolayı mı acaba? Anne. Lan dur dur dur. Abi dur. Lan nerede doğdum? Anne. Niye ben burada doğdum ya? Allah. Nereye geldik? Demek ki zor alacakmışız benim salaklığım. Demek ki onlar o yüzden savaşmıyoruz. Gidelim. Şurada. Birileri ölmüş mü merak ettim.
Allah Allah. Lan bunlar niye birbirini öldürmüyor? Bari siz savaşın diyeceğim de. Siz niye savaşmıyorsunuz? Ha, Slenderman uçuyor ya. Sen savaş bari. Ama vuruyor. Al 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 al. Endermanlar bir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Oğlum ben sizi boşuna mı koydum? Boşuna mı modu yükledim? Al size dev. Yani bu da bir şey yapmıyor ki. Öylece duruyor. O stadyum uçtu gitti. Nerede stadyumun ne olduğu belli değil ya. Ama vuruyor. Vuruyorlar. Plants vs Zombies yeniliyor muydu? Ha bu adam bunu da vuruyorlar. Kim vuruyor lan bunu? Öldürdü. Bir şey yapmıyorlar. Çok gıcığıma geldiniz beyler bak. Niye bir şey yapmıyorsunuz? Anlayamıyorum. Çıldıracağım.
Alın. Alın. Bunları savaş. Savaşın artık. Biriniz savaşın işte. Oha, deve öldürdü lan. Şşş dede. Dede. Ha, takas yapıyor. Elma. Oha, bu nasıl bir kılıç lan? Ama bende bu yok. Bu ne? Envanterde de yok böyle şey. Envanterde de yok böyle şey. Abicim senin ne istediğin belli değil ya. Ya ben niye herkese vurunca uçuyor bunlar? Ha, uçuyor vallahi ya. Abi kim uç diyor sana? Evet, şimdi oyun mekanizmasını bozmaya çalışacağım. Modu bozacağım. <laughs> Ama bozabilirsin. Aa, bu ne lan? Niye buradan çıktı? Blokları kıracağım, şey bloğu. Adı neydi lan? Unuttum. Neyse. İn aşağı oğlum. Modda bir şey değişiklikler oldu mu? Neyse. Arkadaşlar bu bölümlükten bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. 19 kişi izlerse sevinirim arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.